Merhaba sevgili arkadaşlar. Diyelim ki bir idrar tahlili yaptırdınız. Elinizde sonuç belgesi var, üzerinde değerler var ve siz bunu anlamıyorsunuz. Ve gece çok geç bir vakit diyelim. Hiçbir doktoru yatağından kaldırıp benim bu idrar tahlili sonuçlarım ne anlama geliyor diyemiyorsunuz. Ama şanslısınız, böyle bir video çekiyorum. Bu videoda değerlerin ne anlama geldiğini anlayacaksınız. Bunu bir doktora sormaya gerek kalmadı demek değil tabii ki. Onların eğitim amaçları bu. Tahlil sonucunuzu mutlaka doktorunuza gösteriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videomuzu izleyelim.
Vücudumuz sürekli olarak iletişim halindedir ve iç işleyişimiz hakkında sinyaller gönderir. Genellikle gözden kaçan, böylesine güçlü bir sinyal de idrardır. İdrar tahlili olarak bilinen basit bir idrar testi, sağlığımız hakkında zengin bilgiler sunar ve vücudun iç ortamına bir pencere görevi görür. Eski medeniyetlerden modern tıbba kadar idrar tahlili, teşhisin temel taşlarından biri olmuştur. Tıp biliminin babası Hipokrat, hastalığı anlamak için idrarı gözlemlemenin değerini fark etmişti. Günümüzde idrar tahlili, böbrek fonksiyonu, metabolik bozukluklar ve enfeksiyonlar hakkında önemli bilgiler sağlayan temel bir araç olmaya devam etmektedir. Görünüşte basit olan bu test, diyabet, böbrek hastalığı, idrar yolu enfeksiyonları ve karaciğer problemlerinin erken belirtilerini genellikle semptomlar ortaya çıkmadan önce tespit edebilir. Sağlık uzmanları, idrarın rengini, berraklığını ve kimyasal bileşimini analiz ederek genel sağlığımız hakkında paha biçilmez ipuçları elde eder. İdrar tahlilini anlamak, erken teşhis, zamanında tedavi ve nihayetinde daha iyi bir yaşam kalitesi için sağlığımızın kontrolünü elimize almamızı sağlar. İdrar tahlili, her biri idrardaki belirli bileşenleri hedefleyen bir dizi testi içerir. Bu testler, bu altın sıvının içinde saklı sırları ortaya çıkaran kimyasal bir alfabe görevi görür. Analiz edilen birçok element arasında üçü, sağlığın özellikle önemli göstergeleri olarak öne çıkmaktadır. Glikoz, protein ve pH seviyeleri. Bir tür şeker olan glikoz, vücudun birincil enerji kaynağı olarak hizmet eder. Normalde idrarda bulunmayan glikozun varlığı, vücudun kan şekerini düzenlemede zorlandığı bir durum olan diyabete işaret edebilir. Doku oluşturmak ve onarmak için gerekli olan protein de önemli miktarlarda bulunmamalıdır. Proteinin varlığı, bu organlar kandaki proteini filtrelemekten sorumlu olduğundan böbrek hasarına işaret edebilir. Son olarak pH, idrarın asitliğini veya alkaliliğini ölçer. pH'taki dalgalanmalar, idrar yolu enfeksiyonları veya böbrek taşları gibi altta yatan sağlık koşullarına işaret edebilir. Sağlık uzmanları bu temel bileşenleri dikkatlice analiz ederek sağlığımızın kapsamlı bir resmini bir araya getirebilirler.
İdrarda glikoz varlığı, glukozüri olarak bilinen bir durum, genellikle diyabeti işaret eden önemli bir bulgudur. Bir grup metabolik bozukluk olan diabetes mellitus, yüksek kan şekeri seviyeleriyle karakterizedir. Bu, vücut ya yeterince insülin üretmediğinde ya da ürettiği insülini etkili bir şekilde kullanamadığında ortaya çıkar. Pankreas tarafından üretilen bir hormon olan insülin, glikozun hücrelere girmesine ve enerji sağlamasına izin vermek için hücrelerin kilidini açan bir anahtar görevi görür. İnsülin yetersiz olduğunda veya etkisiz olduğunda, glikoz kan dolaşımında birikir ve sonunda idrara dökülür. Bu nedenle idrarda glikoz tespit etmek, diyabet teşhisinde çok önemli bir adımdır. Diyabetin erken teşhisi, durumu yönetmek ve komplikasyonları önlemek için hayati önem taşır. Tedavi edilmeyen diyabet, kardiyovasküler hastalık, sinir hasarı, böbrek hastalığı ve görme kaybı dahil olmak üzere ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. İdrarda glikozu tespit etme yeteneğiyle idrar tahlili, diyabeti olabileceğinden habersiz olan kişileri belirlemede kritik bir rol oynar. Dördüncü bölüm, böbrek problemlerini ortaya çıkarmak, protein, kan ve ötesi. Böbrekler, vücudun filtrasyon sistemi olarak görev yapar. Atık ürünleri ve fazla sıvıyı kandan uzaklaştırırlar ve idrar üretirler. İdrarda protein veya kan bulunması, böbrek sorunlarına işaret edebilir. Proteinüri, böbrek hastalığının erken bir belirtisidir. Sağlıklı böbrekler, kandaki proteinleri tutar. Hasarlı böbrekler, proteinin idrara sızmasına izin verebilir. İdrarda kan, hematüri olarak bilinir. Böbrek enfeksiyonları veya böbrek taşları gibi sorunlara işaret edebilir. İdrar tahlili, böbrek hastalığının erken teşhisi için değerlidir. 5. bölüm, pH seviyeleri, iç çevremizde dengeyi yakalamak. Vücudumuzda dengeli bir pH seviyesini korumak, optimum sağlık için çok önemlidir. pH, 0'dan 14'e kadar olan bir ölçekte temsil edilir ve 7 nötrdür. İdrar pH'ı 4,5 ile 8 arasındadır ve diyet, hidrasyon gibi faktörlere bağlı olarak değişebilir. Yüksek idrar pH'ı, meyve ve sebzeler açısından zengin bir diyet veya bazı ilaçlardan kaynaklanabilir. Düşük idrar pH'ı, protein açısından zengin bir diyet veya dehidratasyondan kaynaklanabilir. Küçük dalgalanmalar genellikle zararsızdır, ancak kalıcı anormallikler sağlık sorunlarına işaret edebilir. 6. bölüm, temel bilgilerin ötesinde, idrar tahlilinden elde edilen diğer öngörüler. Glikoz, protein ve pH, idrar tahlilinin temel bileşenleri olsa da, bu çok yönlü test, çok çeşitli ek bilgiler sunar.
Sağlık uzmanları, idrarda bulunan diğer elementleri analiz ederek sağlığımız hakkında daha fazla bilgi edinebilirler. Örneğin, kırmızı kan hücrelerinin parçalanması sırasında üretilen bir pigment olan bilirubinin varlığı, karaciğer hastalığına veya safra kanalı tıkanıklığına işaret edebilir. İdrarda lökositler olarak bilinen beyaz kan hücreleri, genellikle bir idrar yolu enfeksiyonuna işaret ederken, belirli bakterilerin bir yan ürünü olan nitritler bu tanıyı daha da destekler. Vücut yakıt için yağları parçaladığında üretilen ketonlar, diyabetin ciddi bir komplikasyonu olan diyabetik ketoasidozu gösterebilir. İdrar konsantrasyonunun bir ölçüsü olan özgül ağırlık, böbreklerin sıvı dengesini düzenleme yeteneğini değerlendirmeye yardımcı olur. Bu nedenle idrar tahlili, temel bilgilerin ötesine geçerek genel sağlığımızın kapsamlı bir görünümünü sağlar. 7. Bölüm: Önlemenin gücü. Proaktif sağlık hizmetinde idrar tahlili. İdrar tahlili sadece bir teşhis aracı değil, aynı zamanda önleyici sağlık hizmetleri için güçlü bir araçtır. Genellikle semptomlar ortaya çıkmadan önce hastalığın erken belirtilerini belirleyerek idrar tahlili zamanında müdahaleye ve daha iyi sağlık sonuçlarına olanak tanır. Düzenli idrar tahlili, diyabet ve böbrek hastalığı gibi erken evre kronik hastalıkları tespit etmeye yardımcı olarak, bireylerin bu durumlar ilerlemeden yaşam tarzı değişiklikleri yapmalarını veya tedavi görmelerini sağlayabilir. Ayrıca, idrar yolu enfeksiyonlarını belirleyip izleyerek, böbreklere yayılmalarını ve daha ciddi komplikasyonlara neden olmalarını önleyebilir. Rutin kontrollere idrar tahlilini dahil etmek, bireylerin sağlıklarına proaktif bir yaklaşım benimsemelerini sağlar. Basit, non-invaziv olan bu test, vücudun iç işleyişine bir bakış sunan ve potansiyel sağlık sorunları konusunda bizi uyaran zengin bilgiler sağlar. İdrar tahlilinin önemini kabul ederek ve vücudumuzun bu hayati sıvı yoluyla gönderdiği mesajlara kulak vererek daha sağlıklı ve daha parlak bir geleceğin yolunu açabiliriz.